Cumhuriyetimizin 100. yılının mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Sanatçılarımızla
bol bol sevgi üretip yarına taşımamız lazım.
Yani rapçi bir marş yapar mı? Göstermek istedim.
Evlerimizden Mustafa Kemal Atatürk'ün tablosu eksik olmasın.
Aynı masada oturmak benim için gurur verici.
Sporcularımızla
Şu an karşınızda dünya şampiyonu.
Gitgide daha çok kupalar getirirler.
Ülkemi temsil etmem her zaman benim en baştaki hedefimdi.
Bu kadar değerli bir yılda değerli başarıları kazanmış olmaktan dolayı da çok büyük onur ve gurur duyuyoruz.
Bilim insanlarımızla
Yurtta sulh, cihanda sulh.
Ülkemizi, memleketimizi temsil etmeye devam ediyor.
Cumhuriyet'in yetiştirdiği bir bilim adamı olarak dünyaya bir hediyemiz olacak.
Geçmişte bıraktığımız yüzyıldan gelecek yüzyıllara taşıyacaklarımızı konuşacağız.
Hep beraber merak edeceğimiz bir yüzyılımız olsun.
Bu coşkuyu bizim tekrar tesis etmemiz lazım.
Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Pes etme lüksümün olmadığını düşünüyorum.
Atatürk'ün sayesinde.
Bu cumhuriyetimiz sayesinde.
100. Yıl Cumhuriyet Sohbetlerinde görüşmek üzere.